Eğer bare metal installation'sa da işte spike bootstrap complete diye bir tane environment variable var. Ona bakıyor. Eğer bu environment variable set ise bootstrap etmiyor. Değilse bootstrap sürecini başlatıyor. Zaten bare metal'da yani o bootstrapper'ı bir kere çalıştırdıktan sonra operatör muhtemelen bir daha gerekmedikçe çalıştırmaz ama yine de işte bir guard olarak bunu koyduk diyeceğim ama emin de olamıyorum. Bunu AI kıçından sallamış da olabilir. Onun için bir bakacağım ona kodun içinde. Nerede benim goland'im? Yani çünkü ya bir dizi environment variable var ama bazen hangisi hangisiydi kaçıyor. Şuradan bir command shift F. Spike bootstrap complete. Burada yok.